Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci, hizmet denetimleri kapsamında Akasya Mahallesi'nde yapımı tamamlanan basketbol sahasını inceledi. Başkan Kimyeci, Akasya Mahallesi'nde atıl durumda bulunan basketbol sahasının yenilenerek mahalle sakinlerinin hizmetine sunulduğunu belirtti. Başkan Kimyeci, basketbol sahasındaki tüm eksikliklerin giderildiğini, ayrıca sahanın çevresine çocuk oyun grubu ve bankların ilave edildiğini belirtti. Başkan Kimyeci, basketbol sahasının mahalle sakinlerine hayırlı olmasını diledi.